Tek yemedi. Kayıtta şu an. Eyvallah kardeşim. Uzun zamandır M yirmi dört oynamıyorum. Ay. Dön- Dönmüyor ki ekran. Destekliyor. Sen jiroskoplu mu oynuyorsun, jiroskopsuz mu? Yani jiroskopsuz, bak jiroskopsuz M yirmi dört daha kolay. Çünkü sürekli döndürüyorsun ya ekranı. Tamam. Olur. Olmadı. V S'deyim yazma bana. Kurban olayım. yirmi.
Aa nasıl yemedim? Yengen yazıyor. Ben sözlüyüm. O da yengen yazıyor. Duramıyorum. Ben de sana aldığım ekran kaydını atayım. Benim nasıl oynamaya çalıştığımı göre. Ben öyle çok... Ya baksana şöyle söyleyeyim. <clears throat> M yirmi dört eskiden çok güzel oynardım. Dediğim gibi. Jiroskopa geçtikten sonra M yirmi dördüm gitti benim. Mesela bak şu anda ben ekran döndüremiyorum. Nedense döndüremiyorum. Hı hı. Hı hı. Ya ben genellikle göz falan denemeye çalışıyorum. Ondan dolayı zaten böyleyim de. Jiroskopa geçtiğim için göz falan atmaya çalışıyorum. Aynen yani jiroskop sıkıntı biraz ya. Efendim? Kardeşim dediğim gibi ben de içerik üreticisiyim. Bak ben de şurada TikTok'a başlayalı bir yıl oldu. iki K takipçim var. Yani iki K, iki bin. Ya ya biraz işte çoğunluğu arkadaş çevrem falan. Ya şöyle çoğunlukla M dört V S S yani M yirmi dört.